Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, himayelerinizde Kültür ve Turizm Bakanlığımızca hazırlanan bin dokuz yüz on beş Bir Hilal Uğruna adlı eserin özel gösterimine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhuriyetimizin kuruluşunda ve korunmasında ve terör eylemlerinde kaybettiğimiz şehitlerimizin manevi huzurlarında sizleri saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkürler.
Ceddin deden neslin baban, ceddin deden neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan.
Vurup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya ne güneşler batıyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kuşun açmış duruyor peygamber. Sana kuşun açmış duruyor Hazreti Peygamber.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mahir Ünal eşliğinde sahneyi teşriflerinizi saygılarımla arz ederim. Cumhurbaşkanımız yüz birinci yıl yad ettiğimiz Çanakkale Savaşları'na ithafen temsili siperlerimize çiçek atıyor. Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygıdeğer davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli sanatçı arkadaşlarım, Kültür Turizm Bakanlığımızın bin dokuz yüz on beş Bir Hilal Uğruna eserini gerçekten uzun bir uğraştan sonra değerli sanat yönetmenimizin de gayretleriyle bakanımızın buradaki heyecanını, aşkını başından itibaren takip ettim, biliyorum. Bu şekilde ortaya koymaları bizlere çok çok duygulu anlar yaşattı. Hatta az önce kendisine keşke bir hafta Ankara'da bu devam etse diye düşündüm. Sadece yarın akşam galiba, değil mi? Yarın akşam tekrar sergilenecek. Fakat bütün arkadaşlarımı öncelikle tekrar tebrik ediyorum. Eseri yaşadınız. Sanal değildi. Çok çok doğaldı. Bundan dolayı ayrıca kutluyorum. Tebrik ediyorum. Ve Çanakkale yarın malum seneyi devriyesindeyiz. bin dokuz yüz on beşte ecdadımızın orada yedi düvele karşı nasıl bir mücadele sergilediğinin en somut örneği oldu. Ve genç kuşaklar, hele hele bugünün nesillerinin işte orada lise mezunu yavrularımızın o savaşta nasıl yer aldıkları, rol aldıkları çok çok önemli. Bundan dolayı bu eseri inşallah devam ettirmemizde fayda olacak. Değişik illere gideceklerini de Sayın Bakan bana ayrıca söylediler. Bu da ayrı bir bizim için bereketine, neticesine inandığım bir düşünce. Bundan dolayı tüm kalbimle tekrar tekrar tebrik ediyorum. Bu başarının farklı eserlerle de devamını diliyorum. Başarılarınızın devamı dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.